Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'du fe ya ibadallah ittekullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Sadakallahul azim. Kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm hâsibu enfusekum kable en tuhâsebu. Sadaka men natak. Çok aziz ve pek kıymetli Müslümanlar, bugünkü hutbemin konusu kabir hayatı, sorgu ve sual hususunda olacaktır. Kişi dünya hayatını tamamladıktan sonra ahirete yolculuk başladığında ilk mekanı, ilk duracağı yer kabirdir. O bakımdan her Müslümanın, evet veya her kişinin bu kabir hayatında nelerle karşılaşacak olduğunu bilmesi ve ona göre ayağını denk atması, al, alması icap etmektedir. Bu münasebetle bugünkü hutbemde kısaca bu hususu arz etmek istiyorum. Ve bir takım yanlışlıkların da ortadan kaldırmasını amaçlamaktayım. Çünkü bir takım inkarcılar sevgili Peygamberimizin haber vermiş olmasına rağmen kabir hayatında sorgu sualin olacağını ve kabir hayatı diye bir yerin olduğunu ve kabir hayatının mümin için cennet bahçelerinden bir bahçe olduğunu, kafir için, inançsızlar için de cehennem çukurlarından bir çukur olduğunu inkar etmek suretiyle Müslümanların da evet fikirlerini teşviş edip karıştırmaya uğraşanlar var. Bu hususta ben uyarıyorum. Kabir hayatı vardır. Kabir ölünce insanların defnedildiği mekandır. Kabir hayatı ölümle başlayıp yeniden dirilmeye kadar devam edecek olan hayattır. Kabir hayatının bir diğer adı berzahtır. Genellikle insanlar öldüğünde kabre konduğu için ölümden sonraki bu dönem kabir hayatı olarak adlandırılmıştır. Yoksa insanların ölüm şekli ne olursa olsun, örneğin yakılarak ölmüş ya da suda boğularak ölmüş olsun, kabir hayatı yaşanacaktır. Bu hususa dikkatinizi çekiyor.
Kabir hayatında sorgu sual olacağını çeşitli rivayetlerden anlıyoruz. Münker ve Nekir adında iki melek gelerek insanlara bir takım sorular sorulacaklar, soracaklardır. Bunlar Rabbin kimdir? Dinin nedir? Peygamberin kimdir? Şeklindeki sorulardır. Yine rivayetlere göre inanan insanlar ve dünyada iken güzel işler yapmış olanlar bu sorulara kolaylıkla cevap vereceklerdir. Rabbin kimdir? Rabbi Allah diyecektir. Peygamberin kimdir diye sordukları zaman Peygamberim Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır diyeceklerdir. Dinin hangisidir diye sorulduğu zaman dinim İslam'dır diyeceklerdir. Onlara böylece cevap verdikten sonra, tabi diğerlerini arz etmiyorum. Cevap verildikten sonra onlara cennetin kapıları açılarak cennet nimetleri gösterilecektir. İnanmayan ve hem kendi hayatını hem de etrafındaki insanların hayatını sıkıntılara boğarak geçiren, kötülükle meşgul olan insanlar bu sorulara doğru cevap veremeyeceklerdir. Onlara da cehennemin kapıları açılarak gösterilecektir. Aman Allah'ım, ne korkunç bir olay. İşte küfrün akıbeti budur. İnançsızlığın sonu budur. Müminler, sahip olduğumuz imanın, hidayetin kadrini kıymetini iyi bilelim. Bu münasebetle idrak etmiş olduğumuz günlerimizi iyi değerlendirelim. Aziz mümin kardeşlerim, konuyla ilgili olarak Peygamberimiz hadis-i şeriflerinde öldükten sonra insanlara meleklerin soru soracaklarını, inananlar için kabrin genişletileceğini, aydınlatılacağını, sonra kendisine uyu, istirahat et denileceğini bildirmişlerdir. Bu kişi mahşere kadar rahat içinde olacaktır. İnanmayanlara da meleklerin soru soracağını, inanmadığını söylemesi üzerine meleklerin zaten senin böyle düşündüğünü biliyorduk diyerek kabrin daralttıkça daraltılacağını bildirmişlerdir. Bu kişi de mahşere kadar kabrinde azap içerisinde olacaktır. Bu anlattığım olay Tirmizi adındaki hadis alimimizin rivayetidir. Evet, cenaiz bölümünde, yani cenazelerle ilgili bölümde rivayet edilmiş olaydır. Dolayısıyla müminler, işte bize düşen şey şudur. Uzkuru zikre hazimil lezzat, şu lezzetleri, dünyadaki zevku sefayı, ağız olarak tattığımız, yediğimiz, içtiğimiz lezzetleri, göz olarak baktığımız güzellikleri, ondan sonra el olarak temaşa ettiğimiz veya mekanlar olarak yaşadığımız güzellikleri, bütün zevkimizi, evimizin mobilyasından tutunuz, Hanımların takılarına varıncaya kadar bunlar bir zevk mahsulüdür. Bindiğimiz otomobillerden tutunuz, bindiğimiz sahip olduğumuz mal varlıklarına kadar hepsinin lezzetini bir anda silip süpürecek olan şu ölümü çok düşününüz diye buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Aziz mümin kardeşlerim, tabii ki tedarikli olursak ahirette kurtuluşa erir, ereriz. Kabirde huzur içerisinde oluruz. Sıratta rahat olarak ya yürüyerek ya tökezlemeden doğrudan doğruya yahut da binitli olarak yahut yıldırım suratı veya şimşek suratı ile o e, sıratı geçme imkanına sahip oluruz. Ama bunlar yapılmış olmaz ise sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bize ha- haber verdiği ne göre kötü ve korkunç durumlar zuhur edecektir. Bunları manzura alilerinize yani görüşlerinize sunuyorum. Bunlar benim fikrim değil, benim sözlerim değil. Elçiye zeval olmaz demişler. Sevgili Peygamberimiz bize haber vermiş. Evet, bu münasebetle biz yani bildiğimiz şeyleri de sizlere hatırlatmak istiyoruz. Söylemek istiyoruz ki mesuliyetten, sorumluluktan kurtulalım. Mümin kardeşlerim, din kolaydır, zor değildir. Cenab-ı Allah bakınız bize Ramazanları ihsan etmiştir. Teravihleri sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sünnet-i seni olarak yapmışlardır, sünnettir, kılınır. Evet, bir Ramazan'da, Ramazan boyunca değil, değil mi? Şöyle düşünecek olursak yirmi rekat teravih namazı, sadece teravih yani altı yüz rekat namaz kılmış oluyoruz ki sevgili Peygamber sünnetini ifa etmiş oluyoruz. Onun için sevgili Peygamberimiz bize bizim için buyurmuşlar. Ben benden sonra sizlere iki şeyi bırakıyorum. Birincisi Kitabullah'tır, ikincisi de benim sünnetimdir, yolumdur. Bunlara sımsıkı sarıldığınız müddetçe dalalete düşmezsiniz, sapmazsınız buyurulmaktadır. Aziz müminler, bunlar insanlığa hitap eden emir, emirlerdir. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendim buyruklarıdır veya Cenab-ı Allah'ın emirleridir. Eğer tutar isek, itaat edersek kurtuluş bizimle olacaktır. İnkar eder isek o zaman bizi bekleyen maazallah korkunç akıbetten kimse bizi kurtaramaz. Ne mal varlığımız, ne sahip olduğumuz saltanatımız, ne makamımız, ne mansıbımız, ne yakın akraba talukatımız, ister annemiz olsun, ister babamız olsun veya bunun tersi olsun, hiçbir kimsenin hiçbir kimseye faydası olmayacaktır. Rabb-i Zülcelal vel Kemal Hazretleri buyuruyor: يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O günde ne evlatlar ne de mal fayda verici değildir. O gün kalbi selim, tertemiz bir kalp, imanlı bir kalp, amelle donanmış bir şekilde huzur Rabbul Alemine gelecek olanlar ancak kurtuluşa ereceklerdir. Bunun dışındakilerin faydası olmayacak. Müminler, veda etmeyi hazırlamış olduğumuz bu Ramazan-ı Şerif'in son günlerinde, son gecelerinde Kadir-i Şerif, Kadir Gecesi gizlidir. Onu da arayalım ve biz tabii Kadir Gecesi'ni genel olarak yirmi yedinci gece olarak kutlamaktayız. Onun için zararın neresinden dönülürse kârdır. Bu vaaz-ı nasihatı dinleyen, burada dinleyen veyahut da başka imkanlarla görüyorum ki orada arkadaşımız alıyor, dinleyen diğer kardeşlerimiz için Cenab-ı Mevla Celle ve Ala Hazretleri tesirini halkı ihsan buyursun. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. İzâ kuri'el Kur'an festemi'u leh ve ansitû leallekum turhamun.